Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Castrol'ün seksen W şanzıman yağını inceleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi manuel şanzımanlarda kullanılmak üzere Castrol'ün üretmiş olduğu seksen numara bir yağ, mineral bazlı bir yağ. Bu ürünü internet sitesi üzerinden aldım. Yaklaşık altmış yetmiş liraydı. Şu an, ee, Nisan ayı iki bin yirmi bir tarihli itibariyle yüz liranın üzerine çıkmış. Bakalım ne yazıyor? I P G L dört gerektiren binek ticari araçlar için kullanılan bir yağ olduğunu söylüyor. E P seksen W, I P G L dört performansı gerektiren tüm transmisyonlar için geliştirilmiş mineral esaslı yağmış. E, manuel vites yağlarda kullanabiliyoruz. G L dört standartı gerektiren araçlarda kullanabiliyoruz. Yani bir hipoid G L beş yani diferansiyel kısımlarına kullanılmıyor. İçeriği yazıyor. üç litre olduğu yazıyor. Üretim tarihi sıfır beş sıfır sekiz iki bin yirmiymiş. Yeni daha bir sene bile olmamış. Görüyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman orijinal bir yağ zaten. Bunu ben inceledim. Sahteleri çok. Bu Castrol'ün olsun, Mobil'in olsun, Elf'in olsun. Birçok internet sitesi üzerinde sahte yağlar var. Dikkat etmenizi ve yorumlara bakarak ürünleri almanızı tercih edin derim. Şimdi ben ürünü koydum az bir şey bardağın içine. Bunun bir akışkanlık testini yapmak istiyorum. Daha sonra eksi on sekiz derece dolaba koyup bakalım bir gün boyunca eksi on sekizde duran yağ, mineral bazlı Castrol yağ ne duruma gelecek, akışkanlığı nasıl olacak onu merak ediyorum. Şuraya az bir şey daha koyalım yağımızdan. Ben bunu aracın içerisine koymuştum zaten. Az bir şey video çekmek için ayırdım. Evet, gördünüz. Evet. Akışkanlığı gayet iyi. Yani bu yağ seksen numara olması mesela diğer yağlar gibi yetmiş beş doksan, seksen seksen beş, seksen doksan gibi bir yağ değil. Bu sıcakta da soğukta da akışkanlığı aynı olan bir yağ. Sürekli seksen numara. Yani, yani soğukta da seksen numara akışkanlığını gösteriyor. Sıcak yüz dereceye geçtiği zaman da seksen numara şeyini gösteriyor. Yağ kaliteliğini gösteriyor. Ee, bunun eğer daha eski araçlarınız dişlerinizden ses geliyorsa seksen doksan veya sadece bunun doksan numara yağ olanları var. Onlardan tercih edebilirsiniz, alabilirsiniz. Eğer vites geçişlerim biraz rahatlasın, güzel geçsin, zor geçmesin diyorsanız da seksen ideal bence eski araçlarınız için. Şimdi bunu tahtada bir deneyelim. Şu şekilde bir milim Evet. Bunun yarımını tahtaya koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya şöyle. Evet, görüyorsunuz akışkanlığını. Fazla dökmedim. Yarım milim. Bu akışkanlığı neyi gösteriyor demiştik? Aracın ilk marştan itibaren dişlilere ulaşma hızını gösteriyor. Ne kadar hızlı akarsa, akışkanlığı ne kadar iyi olursa o kadar dişliler arasında sürtünmeyi azaltacak, yağlanmayı daha iyi yapacağı anlamına geliyor. Castrol yüksek basınçlarda, yüksek yük altında bile en üstün performans sağladığını yazmış. Evet, görüyorsunuz. Akışkanlığı gayet iyi. Mineral yağ olmasına rağmen gayet iyi. Ee, bu şanzımanlarda da yağ çeşitleri var arkadaşlar. Mineral, tam sentetik gibi e, iki üç kategoride yer alıyor. Otomatik şanzıman olsun, C V T olsun ve diğerleri olsun genelde yetmiş beş doksan yağ seçiyorlar. Bunlar tam sentetik yağlardır. Mineral yazlı bazlı yağların tek eksiği çamurlaşmaya sebep olur. İçerisinde teknoloji barındırmadığı için. Bakalım, e, şimdi bu ürünü, bu bardağımızı görüyorsunuz. Tertemiz sapsarı yağ, yeni sıfır. Bunu derin dondurucumuza koyalım. Bir gün bekleteceğiz. Ee, ve yarın sabah baktığımızda yağımız ne kadar akışkanlı. Eksi on sekiz derecede, yani Türkiye'nin Kars'ında, Erzurum'unda yaşayan arkadaşlar bu yağı aldığı zaman, şanzımana koyduğu zaman, eksileri gördüğü zaman kış aylarında yağlama nasıl oluyor bunu göreceğiz. Bakalım. Şimdi paketleyelim ve derin dondurucumuza koyalım. Evet arkadaşlar, bardağımızı hazırladık. İçerisinde Castrol seksen şanzıman yağı var. Ve buraya derin dondurucumuzun içerisine koyuyoruz. Derin dondurucumuz açık yeşil yanıyor. Işığından da belli olacak. Bakalım sonuçları ne olacak yarın sabah göreceğiz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kış ayındayız, dışarıda kar yağıyor. Aracımızı kapının önümüze çektik. Yağımız ne durumda olacak? Bakalım motor içerisinde, şanzıman içerisinde. Onu görmüş olacağız. Akışkanlığı nasıl olacak? Bakalım bir gün sonra sabah kalktığımızda yağımız akışkanlığını ilk günkü gibi, ilk an oda sıcaklığındaki gibi koruyacak mı? Ne kadar azalacak? Nasıl e, koruma sağlayacak? Bunu görmüş olacağız. Bakalım, bekleyelim, görelim. Videonun devamına ekleriz.
Evet, Castrol seksen W G L dört şanzıman yağı, mineral bazlı yağ. Bir günden fazla dolapta beklettik derin dondurucuda. Bakalım akışkanlığı nasıl? Akışkanlığını koruyor mu? Onu görelim. Evet. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Akışkanlığı var. Ama üzerinde yine bakın belli oluyor mu? Böyle sanki bozulmuş gibi değil de sanki donmaya yüz tutmuş gibi hafiften. Bakın beyaz beyaz şeyler var. Ama akışkanlığı var halen. Evet. Demek bunun doksan numarasını almış olsak bu kadar daha biraz daha ağır akacak kış aylarında. Görüyorsunuz. Yine gayet güzel. Yağlama yapar ilk çalıştırmada. Memnun eder. Evet. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu da yani hiç değilse donmuyor ya. Akışkanlığını koruyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.